Merhaba, bugün biraz garip bir o kadar da ilginç bir konudan bahsedeceğim. Hiç karanlık bir odada aynaya uzun uzun baktınız mı? Böyle birkaç dakika boyunca. Hani bir noktadan sonra yüzünüz sanki tanımadığınız biri gibi görünmeye başlar ya. Göz çukurları derinleşir, ağzınız yamulur gibi olur. Sanki aynadaki kişi siz değilsiniz. İşte tam da bu konu hakkında konuşacağız bugün. Peki neden böyle oluyor? Gerçekten bir şeyler mi görüyoruz yoksa beynimiz bize oyun mu oynuyor? Önce şunu bir netleştirelim. Aynalar aslında sadece yansıma gösteren nesneler. Ama insan zihni öyle bir şey ki bir süre sonra sabit görüntülerle baş edemiyor. Beynimiz diyor ki ya burada yeni bir şey yoksa ben bunu biraz karıştırayım. Ve işte bu noktada Troxler etkisi devreye giriyor. Bu uzun süre aynı noktaya bakınca çevresel detayların silinmeye başlaması. Yani gözünüz orada ama beyniniz çevreyi önemsiz deyip silmeye başlıyor. Şimdi olayı biraz daha ilginçleştirelim. Düşünün, ışıklı bir ortamdasınız, aynaya bakıyorsunuz. Yüz hatlarınız yavaş yavaş değişiyor ve siz bu değişimi fark ettikçe biraz da korkuyorsunuz. Bu korku zihninde bir tetikleme yaratıyor, zihin boşluğu tamamlamaya çalışıyor ama nasıl mı? Hayal gücünüzle. Yani aslında hiçbir şey yok ama beyin o boşluğu karanlıkla, korkuyla ve bilinçaltındaki imge, imgelerle dolduruyor. İşte bu yüzden aynada tanımadığınız suratlar, yamulmuş ifadeler, hatta bazı insanlar için canavar benzeri görüntüler oluşabiliyor. Şimdi biraz da işin mistik kısmına bakalım. Bazı kültürlerde aynalar sadece bir yansıma değil, örneğin eski Çin'de aynaların ruhları gösterdiğine inanılırdı. Japonya'da bir inanç var. Eğer gece aynaya bakarsan orada kendi ölümünü görebilirmişsin. Ve tabii bize ait inançlar da var. Gece aynaya bakılmaz, gece aynanın karşısında saç kesilmez gibi. Bunların hepsi belki batıl inanç gibi görünebilir ama hepsinin ortak noktası şu. İnsan aynanın sadece bir yüzey olmadığını hissediyor. Çünkü o yüzeyde kendini görüyor. Ama ya kendisi gibi hissetmiyorsa? Kısacası aynalara uzun süre bakmak tehlikeli değil ama rahatsız edici olabilir. Beynimiz çok zeki ama bazen fazla yaratıcı olabiliyor. Karanlık, sessizlik ve sabit bir görüntü. Üçü bir araya gelince ortaya çıkansa tüyleri diken diken eden deneyimler. Peki şimdi sana soruyorum, sen hiç aynaya uzun süre baktın mı? Baktığında kendini gerçekten kendin gibi hissettin mi? Yoksa bir yerden sonra garip bir şeylerin döndüğünü düşündün mü? Yorumlara yaz, gerçekten çok merak ediyorum. Bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı da unutma. Kendine dikkat et ve mümkünse çok uzun süre aynaya bakma.